Ve erculekum, ayaklarınızı ilel kâbeyn, topuklarıyla beraber yıkayın. Topuklarla beraber yıkayın. Yani bu ayeti kerimede ayakların topuklarla birlikte yıkanması. Çıplak ayağa mes olmaz. Efendim çıplak ayak veya çorap üzerine mes olmaz. Çünkü mes ayağın sadece üstünden yapılır. Bu ayeti kerimenin ifadesinde maşallah. Burada topuklarınızla birlikte yıkayın. Yani buradan mes manası veren hezeyanlar var. Ya arkadaşım mes manası veriyorsan Kur'an'a iftira ediyorsun bir. Buradan bu mana çıkmaz iki. Yani bu meclisle alakalı değil. Böyle bir işgüzarlık yapanlar var. Madem yapıyorsun o zaman buradan Arapça olarak diyor ki ve ercüleküm, ayaklarınızı ilel kâbeyn, topuklarınızla birlikte yıkayın manası. Net. Adam diyor ki topuklarla beraber mesedilir. Biz bir geriye atfederiz. Böyle bir kaide söylüyor. Peki madem atfediyorsun o zaman mes ayağın sadece üstü yapılır. Topuklar falan meste yok. Böyle bir uygulama yok. Peki bu topuklarınızla beraber mestedin manasını nasıl vereceksin? Ya sen iftira ediyorsun Kur'an'a. Bozuyorsun. Böyle bir şey yok. Burada da ayakların yıkanması meselesi vardır. Çıplak ayak üzerine mes olmaz. Net söylüyorum, konu geldi. Çorap üzerine mes olmaz. Abdestin olmadı. Çünkü Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Veylun lil aqab minen nar. Ayağını yıkamayanlara veyl vadin fi cehennem. Cehennemde bir vadidir. Cehennemin dibi olsun diyor. Peygamber diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari hadisidir bu. Yani ayağında mes varsa mesledebilirsin. Mes yoksa ayağını yıkayacaksın. Din bu kuralı koymuş. Resulullah Efendimiz çorap üzerine mesletti. Resulullah Efendimiz ömründe çorap giymedi bir defa. Bu da bir iftira. Neden? Resulullah Efendimizin döneminde ya mesela oraya gidenler, biz daha hacdan yeni geldik. Orada bir defa çorap kültürü yok ya. Sıcak sıcak, hava sıcak. Ya efendim insanlar çıplak ayakla orada dururlar veyahut da kışın mes giyerler. Arası yok. Ya efendim çıplak ayak vardır söyleyin ya da mes vardır. Arası yok. Peygamber döneminde çorap zaten yok. Peygamber nasıl çorap üzerine, olmayan bir şeyin üzerine nasıl mesledecek? Anladınız mı meseleyi? Ya bu kadar net olaylar. Adam buralarda yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ha, benim ülkemin insanı akıllıdır. İman ehli akıllıdır elhamdülillah da. Ama adamlar uğraşıyor cehalet çukurunu kazımaya.